Sağımda.
Canavar sağımda.
<laughs> Yes ya.
Çekil. Şu tarafta.
Beni buldunuz.
Burada ya.
Geldi. Git. Aa, ben gidiyorum.
Bir şey yapmazsam geçerdim.
Ben de.
Canavardan öyle bir kaç.
E tam arkamda benim. Ne yapacağız? Önümde mi? Ne yapıyor?
Ay beni almadı, inanmıyorum.
Önüme mi geçiyor?
Ay alacak beni.
Ay.
Ay.
<laughs>
Ay alacak.
Hayırlı cumalar.
Ay canavar önümde geziyor.
Beren Sena ölüyor.
Ay delireceğim.
Oğlum benim önümde gözüküyor.
Kanka.
Tam yanımda gözüküyor.
Geçti gitti kız, geçti gitti, korkma.
Evet. Muhabbet. Sonra ben atlattım.
Ebo teal rengi.
Yes bro, teal. I like it.
Ay canavar önümden gezdi.
Aha, ben mal olmayacağım.
Hayır.
Mal olmayacağım.
Ben oluyorum şu an. Ben mal oluyorum.
Hayır.
Ben mal oluyorum.
Almadınız mı hiç su?
Ben al.
Bir tane var, içiyorum.
Tamam. Ben içtim tertemiz. Ben stoklamıştım geçen elden. Geçen oynadığımız zamandan kalmış envanterimde. Oğlum sarı oldu şimdi.
Arkamda.
Benim rengim niye sarı oldu?
Pembe içince değişiyor.
Ha,
Aa.
sarıyım.
Ay ağlayacağım şimdi.
Ne
Astigmatı
Bura oda mı?
oluyor Sena?
var bu adamın.
Niye mal gibi duruyor?
Kanka yanımda ya.
Hani?
Kanka bir şey olmaz, bir şey olmaz. Devam et.
Yok kanka yanında.
Tam az önce geçti çünkü yanımdan.
Ya hadi.
Bu adam da
Aslında ne yapacağız biliyor musun? İlk başlangıçta biri full sol gidecek, biri full sağa gidecek.
ben şu an bir yere gidiyorum.
Diğeri de kafasına göre. Sena ne oldu? Speedrun mı yapıyor?
<laughs> Koşmaya başladı bizimki.
Gerizekalı. Deli gibi nasıl koşuyor?
Kanka ben öldüm ya.
Değil mi?
Beyler.
Ben buldum.
Duvarlara çarpıyor.
Kanka benim akıl sağlığı gidecek, o yüzden endişelendim.
Ben ölüyorum.
Ben buldum galiba.
Ya ne buldun ya?
<sighs>
Ya ne bulmuş olabilirsin, yürü
Çıkmaz sokak.
Aa buldum.
git.
Buldum.
Aa harbiden bulmuş.
Buldum. Aç kapıyı aç.
Lan nasıl buldun?
Kapıyı aç.
Vallahi bulmuş vallahi.
Bulduğunu nasıl anladın?
Kapıyı aç. Ben bulurum.
Bulduysa basbaya. Ya in, in.
Bilemiyorum. Aa baka girdim.
Çekil şu kapıyı açacağım, bakacağım.
Lan kapıyı niye açıyorsun?
Bu ne?
Git. Git Süme abla ne olur git.
Kanka ben geri gelemiyorum. Ekrana ne oluyor?
Gençler gelin.
Kanka gelemiyorum.
Aa! Herkes kendi kayığına mı binecek?
Kanka Çağla sıçmış buraya.
Ya bir defol ya. Senin odan mı burası?
Kanka ben gelemiyorum.
Aa.
Kanka
P'ye basın.
F mi?
durun. Durun
F mi?
Ben piyasa yapıyorum.
gelemiyorum.
Piyasa yapıyorum siz.
Oha sürüyorum. Çok güzel.
Piyasa piyasa piyasa. Ama FOV niye bu kadar kötü?
Kim bu? Kim? Kim bu?
Benim. Bana niye çarptın?
Hmm.
Çarpışan oto sandım bunu.
Kanka beni duymuyor
Kolay değil ki sürmek.
Aa!
musunuz beni?
Lan beni sana alo diyorum. Beni duymuyor musun?
Kanka
Ben size bir şey diyeyim mi?
Ya.
gelemiyorum.
Evden almamız gereken bir şey var. Nihan ablayı da almamız gerekiyor.
Beni ben. Kanka gelemiyorum diyorum. Beni duyuyor musun?
Ya niye sen salak mısın? Niye gelemiyorsun ya?
Kapı açılmıyor. Gelemiyorum. Allah'ım ya.
Hangi kapı ya?
Ben geliyorum.
Ne olur beni alın.
Kapı yoktu ki.
Tekrar eve sür.
Kanka vardı.
Ne kapısı ya?
İçeri girdim. Burada bir ev var. Yardım edin. <laughs> Gelemiyorum.
Ya sen neredesin? En baş...
Geldim.
Ya Sena salak mısın sen? İçeri girmemişsin bile.
Kanka siz uzaklaştığınız için çıkamadım oradan.
Lan ne uzaklaşması?
Bensiz gidemezsiniz.
Ve bu gruptan hiçbir şey olmaz ya. Yürüyün.
<laughs>
Mallar.
Yürüyün abi yürüyün.
Değil mi? Evin üst katına.
Boklar sizi.
Gençler Sea of Thieves.
Yok kanka sağ ol ben almayayım.
Nasıl süreceğim?
Kanka
Ya of.
Gençler ilk kez oynuyorum.
soracağım.
Ben bunu ilk kez oynuyorum. Çok heyecanlıyım.
Nasıl süreceğim?
Allah'ım çok güzel, harika.
Drift.
Benim kayığımı biri çalmış.
Tı tı tırırı tırı, tı tı tırırı tırı, tı
Müthiş müthiş.
Nihan abla.
tı.
Kanka nasıl süreceğim?
Sen sıkıştın galiba. Dur. Ben seni kurtaracağım.
Hı?
Bekle.
Tokyo.
Nasıl süreceğim?
Ya Sena'nın IQ'su niye bir anda 1'e indi ya?
Drift abi.
Nasıl süreceğim?
<laughs>
Kanka anlayamadım ki ben de.
Basılmıyor.
Nasıl bineceğim, nasıl süreceğim diyor ya.
Kanka. Hiçbir şey basılmıyor.
Kanka F bir bas kanka ya.
Hayır bak. Hayır onunki stuck oldu. Bekleyin çıkaracağım.
Ya evet basamıyorum hiçbir şeye.
<laughs> Ay bir dakika. Stuck oldu.
Ben sana
Tutak.
Şey
katılacağım ya. Sen sür hadi. Hadi.
maalesef.
Maalesef.
Dolduk ya. Vallahi Sena dolduk. Sen orada bekle biz geleceğiz.
Ben getiriyorum Nihan ablayı dur.
Hayır ben bindim.
<laughs> Kanka
Ben bindim kanka, getiriyor
Nihan abla
sen orada
beni.
piyasa.
bekle.
Of.
Nihan abla piyasa.
Tako.
Yardı ya yardı.
Çağla arkana bak.
Dekor mu? Ne var orada Sümeyye?
Aa!
Ne oluyor be?
Loot var.
Koca denizde beni mi buldun?
Önümü göremiyorum maalesef.
Allah. Ya bu tipler ne ya?
<laughs> Kanka bize bak. Kanka.
Kayığını kurtaramadık şimdi abla. Kayığın daha çok stuck artık.
Çekil abi çekilin. Halledeceğim ya ben.
Oh.
Hem dönmüyor.
Kanka.
Sadece ileri gidebiliyor ya.
<laughs> Dur inşallah bir daha
Of çok güzel.
Aynı yerde.
dönmeyeceğim.
Geri dönemedim arsızca.
Tamam. Ha, görüyor musun önünü?
Arkaya binebiliyor musun?
Binebiliyorum.
Sis mi indi gözüne?
Boşu boşuna eziyet çekmişim ben.
Oo hiç gözükmüyor.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Tamam.
Az
Bugüne
Şurada biri var.
yavaşlayın da size yetişelim.
Burada birileri var.
Müzik çok gergo.
Kanka bütün
Gençler bize bakın.
Oha bu ev komple
evlere bakacağız herhalde ya.
Suya düştüm.
batmış.
Yus suya düştüm. Yardım et.
<laughs> Öldün mü?
<laughs> Yus suya düştüm.
Eve geç. Eve yüz, eve yüz. Binemezsin herhalde.
Ya kanka biz burada hayatımızın mücadelesini verirken siz orada saz çalıyorsunuz ya.
Ne sazı?
Kanka suya düştüm, yardım edin.
Al.
Arkamı da göremem ki. O kadar iğrenç ki.
Tamam.
Eve çıktım ben Nihan abla gel.
Ne
Yok çıkamıyorum.
Bu ne lan?
geliyorsun oğlum?
Ne oluyor?
Havada yüzüyor.
Peki buna çıkabiliyor musun Nihan abla?
O aynısı sana da oldu.
Kapı kilitli mi? Kilitli mi?
Kitle kitle.
Belliydi böyle olacağı.
<laughs> Geri gel.
Pencere falan
Geri gel.
Nereye gideceğiz oğlum?
açılıyor mu?
Ne olur arkaya bin Nihan abla.
<laughs> Tamam dur. Tamam. Sür.
Aha kask alın dalacağız.
Aa, şey ben mal olmuşum bir dakika.
Aa! Nasıl takacağım?
Neler meler ben zor kurtuldum ya.
Ben taktım.
Dur.
Takık mı şu an?
Ben taktım. Ben taktım, bana bakın.
Nasıl takı? Ha taktım tamam.
Normal bas.
Oh.
Nasıl takılıyor?
Mouse.
Iy, çok kötü gözüküyor. Nasıl gözüküyor? Hadi atla.
Nesneyi bıraktım.
Gençler.
Dalıyor.
Allah'a emanet.
Kanka hiç sevmem ben bu uçsuz bucaksız deep sea
Çok
Hiçbir şey görünmüyor.
Fener nereden geldi?
olaylarını. Ne?
Fener nereden geldi?
Hep vardı zaten.
Çok kötü. Aa!
Aa sola bak.
Uçurtma beni, uçurtma. Beni uçurtuyor birisi.
Aa, ne oldu?
Lan ne oluyor?
Fener balığı. Fener balığı beni yedi.
Yusuf sen neden yukarı
Kaybettim.
Hiçliğe doğru.
Ben de kaybettim.
çıkıyorsun?
Ben de kaybettim.
Hiçliğe doğru yukarı çıkıyorum sadece.
Lan nereye gittiniz 2 saniyede?
Yukarı çıkma. <laughs> Yusuf yukarı.
Yukarı doğru mu gidiyorsunuz siz?
Evet.
Hiçliğe doğru. Aa e, bana ne oluyor?
Yusuf'a bir şey oluyor.
Aa, merhaba.
Evet evet.
Çağla'ymış.
Niye üzüldün lan göt?
<laughs> Aa.
Birden fazla mı kafes var acaba?
Hayır dur bir
Kanka
Kafese mi gireceğiz?
dakika bak.
YouTube'a bakmayı öneriyorum.
Kafesin orada şey var ki.
Şu an
Taş var, delik taş oradan.
ben şu an kafesin üstü. Ha.
Tamam ben de buradayım bak.
Okey.
Kafeste bir şey var mı?
Kafeste hiçbir şey yok.
İpucu mipucu bir kağıt.
Ama bir tek burada şey var bakın.
Kanka. Kanka ben bir taşın içine girdim.
Dört tane hava baloncuğu.
Ne var?
Kanka ben bir taşın içine girdim.
Ha,
Evet,
Ben
hava
Ne oldu?
ışık
baloncuğu.
gidiyorum.
var.
Hava
Evet, evet.
Ben gidiyorum. Taşın içine...
Nereye gidiyor?
Kanka ben çıktım. Ben çıktım kanka. Çıktım gittim.
Ne taşı, ne taşı?
Vallahi. Kanka böyle ortada kocaman bir taş vardı. Onun içinden doğru yüzdüm yüzdüm sonuna kadar çıktım. Dışarı çıktım.
kuyruğuna gelmiş.
Sümeyye sen?
Same. Going now.
Biz asla bulamayacağız onu.
Biz gerçekten Backrooms'tayız.
Kanka ortalara in.
Oha bu ne? Oha.
Ortalara.
Orta mı?
Grafiği gördün mü? Grafiği.
Evet değil mi? Çok çok gerçekçiydi.
Evet.
Sena'nın boklarından arınmak için bu şart.
<laughs> Ya kanka kes.
Kokusu. Kanka böcekli bölüm, böcekli bölüm.
Ne böceği lan? Ya hiç sevmem ben.
Levye var.
Klostrofobim azıyor benim. Gençler biri öldü.
Otur aşağı, otur Beler. Otur Beler, otur.
Kanka benim cesetteki meyve sularını
Lan niye kapadınız?
Kes sesini.
kesinlikle toplayın.
Umurumda değil dedin, kes sesini.
<laughs>
Kanka niye?
Bir dakika, böcekli nasıl yapacağız?
Allah'ım ya. Evet Yusuf dedik sana.
Oha Amasya.
Ya be.
Oha kanka.
Bulduk. Oha buraya bak bak kanka, buraya başaranlar için bir sürü ödül koymuşlar ama bir tane salak başaramadı.
Kanka bizim eve gelmiş.
Onu bilen var mı? Bilen varsa söylesin.
Kanka yine telsiz var ya. Bu farklı bir telsiz mi?
Benden mi bahsediyorsun?
Yok be, ne alakası.
Kanka galiba. Alamıyorum ne olur.
Nagata kanka şey ben geri gelince loot'umu ver tamam mı bana? <laughs>
He?
S ne kadar kanka.
Orada gerçekten bir şey var.
Ne oluyor?
Ne, ne yıkılıyor lan? Şu an ne yıktım?
Acaba koşmamız mı gerek şimdi?
Ben bir şey yapmadım.
Şu an harbiden forest. Aa köprü. Köpür.
Hmm. Hmm.
Bence bu
Koş bence çok güzel.
Ne diyor?
köprüden koşarak geçmemiz lazım.
Bir dakika ne diyor bakayım. Aa, fazla yüklenmemek lazım. Tek tek geçelim hadi.
Aa!
Sanırım gücüme dayanmadı.
Okay bro. Okay.
Kanka ne yapacağız şimdi salak gerizekalı?
Bir de koştu ya böyle çok umutluydu be. Tüh.
Kanka benim loot gitti. Şu böcek seni yese ne mutlu olurdum ama şu an.
O böceği sadece sen ölürsün dostum benim.
<laughs>
Aa!
Aa! Look.
Sümeyye bak bak ne var burada.
<laughs> Look at that. <gasps> Eyvah. Eyvah. Kanka
Kanka şey ben böceği görmedim de koştum.
loot'unu al, loot'unu al.
Hı hı hı.
Topla topla. Topla topla.
Bir
Sümeyye ben buldum.
Hı,
İpin üstüne bin, ipten kay.
tamamdır.
Kayalardan tırmanma yok mu?
Sümeyye bak sağda delik var. Bak orası ha.
Aa, oha nasıl gördün onu?
Gördüm.
Ulan Sena ne kartal gözü var sen.
<laughs> Ya yürü git.
Kartal.
Kartal.
Gençler Sena çok komik diyenler.
Kes.
Kanka kes sesini.
Ne yapıyorsun? Ay öleceksin sandım.
6 kere 6 36 dedemin bıyığı yolda kaldı. Çöpçü aldı götürdü.
<laughs>
Çöpçüden bıyıksız kaldı.
<laughs> Aa, ışık var şurada bir tane.
10 saatlik sessizliği bozduğu şeye bak.
Spotlight var. What is that?
Hı hı hı.
Spotlight mı kanka?
Hı hı.
Oraya tırman.
Nasıl tırmanacağım?
Ay.
Aa! Aa! İşte bunu eminim ki hiç kimse beklemiyordu.
Kanka telsizler işte bu yüzden var.
Kanka bu ne?
Aa köprüden başlattı.
Aa.
Ben gideyim ya. Ne olur ben gidebilir miyim? Ya koşma Allah'ın belası.
Kanka neden koşuyorsun? Atla atla şuradan. Atla kanka.
Atla atla atla.
Tap yap. Tap.
Ne oluyor?
Ay üstüne
<gasps>
Oo kafam acıdı.
düşüyordum. Ay ölüyordu.
Kafama bir şey düştü.
Ölüyordu az kalsın.
Bir şey diyeyim, Sena yani gerçekten real korktu ya.
Kanka.
Sanki harbiden mağarada ya.
<laughs> Kanka ben yaşıyorum. VR'la oynuyorum ben.
Bu da kapandı.
<laughs>
Hey diyor, hey diyor, yürü, yürü, kalk, çık, yürü.
Geliyor. Geliyor.
Ya o aptal beni bloklayan mal kim?
Arkadaşlar zombi kovalarken bir şey piyasa.
O aptal beni bloklayan mal kim? Oturup kalkmayan o Allah'ım çok korkuyorum. En arkada kaldım. Ay geliyor.
Canavarlı piyasa. Nereye gittiniz? Biri ölmüş.
Çağla yedi.
Şu şu.
Evet o. Gelen.
Ya excuse me diyor.
Sümeyye geliyor.
Bence hepimiz ölelim.
Yok istemem istemem.
Koş o zaman. Geç koş o zaman.
Ya gidenin arkasından gitsenize kanka.
Geliyor. Oğlum bunun mağarası burası.
Geliyor, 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 geliyor.
Biz niye oraya gidiyoruz? Geliyor, geliyor, geliyor. Biri kim eğilerek koşuyor biri. Biri eğilerek koşuyor. <laughs> CTRL'e koşuyor. Biri CTRL'de koşuyor önümde.
Kanka Sümeyye blokluyor. Öldürmeye girmiş oyuna. Size söyleyeyim.
Şimdi ablam bence canavardan.
Şakası söylüyorum size. Kimse Sümeyye'yi arkasına almasın. Ölme garantili.
Sümeyye troll. <laughs>
<chuckles> Başka bir yere gidelim. Niye hep oraya gidiyoruz ki?
Bu kim?
Canavarla bakışıyorum şu anda.
Sümeyye o, Sümeyye ne canavarı?
Canavar mı bu?
Ay.
Ya sen niye beni korkutuyorsun?
Muhtemelen. Bilmiyorum ki.
Sümeyye o, Sümeyye.
Kanka beni dinler misiniz?
Ya gelin bu taraftan gidelim. Gelin ne olur oraya gitmeyelim.
Geliyor, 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 geliyor.
A!
Ay nasıl koşuyor?
En arkada benim ya. Of.
<laughs>
<laughs>
Yürü git.
Biri hala eğilerek koşuyor önümde.
Üzülme Sümeyye, koşmaya devam et.
Kanka umurumda bile değil ya.
Sümeyye bayıldı.
Bloklama, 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 bloklama. Tipe bak eşek.
Ya nasıl yapacağız?
Gidecek öbür tarafa doğru koşacağız.
Ya nasıl adamı nasıl atlatabiliriz? Üstümüze geliyor.
Kanka bir şey diyeceğim. Atlatmayalım, sadece koşalım. Nasıl fikir?
Evet sen ölenler fikir belirtmesin ya.
Zaten başka yapabileceğimiz bir şey yok.
Aa burada. İki kişi oğlum bunlar.
Ya deme deme deme.
<laughs>
İki kişi olmuşlar.
Kanka bu sefer aldı beni herhalde ya.
Yok yok.
Kanka arkadaşına da söyle git.
Ama saçma ya.
Olur mu?
Bu saçma ya.
Arkadaşına da söyle sen de git.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu mesela köpekler dodge'lanıyordu ya ışıkla falan.
Hı.
Bunda öyle bir şey de yok.
Hı hı.
Nasıl geçebiliriz ki? İmkansız.
Sağ arkada haber edeyim. Oğlum burada hiçbir yere çıkıyor lan.
Çok korkuyorum.
Bak eşek geliyor.
<laughs>
Bak eşeğin feneri. Hop onun arkasından piyasa piyasa piyasa.
Çakruş arkana bakma kanka.
Burada da başka biri var. Burada da başka biri var.
Kafamı mikrofona vurdum korkudan.
Burası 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 burası. Çabuk gel çabuk gel çabuk gel.
Koş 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 koş. Koş koş.
Oh.
<laughs> Koş bak.
Çıktım ben. Ne oldu ki?
Ben acayip mal olmuşum biliyor musunuz?
Bence de. Yusuf hadi.
Çık hadi Yusuf.
Geliyor.
<laughs> Hadi bence de.
<laughs>
<laughs> Aha! İlk devre geldik. İlk.
Hayır, en başa geri döndük.
Bu ne?
Hayır. Deme.
<laughs>
Bu sefer canavarı göreceğiz kesin.
Ana kapak.
Nesim Usta.
Testere bozuk.
Bak ya.
Ben bununla yaratıklara saldırırım ki.
Kanka o testereyi bana versene.
Yakala.
Neden?
Kanka ama
Ne oluyor?
Ben bayılmışım.
yani. Öldürdü beni.
A!
Beni de bir şey yakaladı.
Ne oluyor? Çok korktum.
Hiçbir şey öldüm az önce.
Ha yok yok ölmedi.
Beni boğazımdan biri tuttu. Böyle olması gerekiyor
Kanka
Tek
sanırım.
neredesiniz?
başımayım. Hayır
Kanka hayır.
Şey,
kanka.
Kanka neredesin?
Hayır.
korku benden korkuyor.
Kanka.
Devam.
<chuckles> Çok korktum.
Bu kim? Burada önümde biri var. Kim bu?
Kim bu kim? Göster göster.
Çağla, Çağla, Çağla.
<chuckles> Kanka yine biz birbirimizi bulduk.
<laughs> Kanka yine yeter ya. <laughs>
Oh be oh.
Demek ki kanka kafalarımız çok ters çalışıyor ki biz ortada buluşuyoruz, anladın mı?
Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim?
<chuckles> Mümkün mümkün.
<laughs>
Ay ses var.
Burada Tofaş'la bir piyasa yapıyorlar kanka.
Camlar kırılıyor camlar.
Camlar kırılıyor.
Ama bak buranın arası açık.
Aa ok kanka, ok gel.
Hı hı.
Ok ok.
Aha. Gelin.
Biz geldik.
Ok var, gelin. Kanka ok. Ok, bir sürü ok.
Kanka o iğrenç floresan ışığı sesini alıyor musunuz siz de?
Evet.
Evet.
Hı hı. Hı hı.
Kanka geldik.
Bir sürü ok.
Yalnız hissetmemin tek sebebi o. Telsiz var.
Neler var? Ya testere mi vardı?
Bu ne? Şey, benim
Bu ne?
Evet.
akıl sağlığım salak oldu.
Follow the levers, run to the gate. He can't follow you. Eyvah kim followlayacak bizi?
Geleyim mi?
Açın kapıyı.
İşte bu.
<laughs>
Leatherface Fatality.
Nerede?
Bak gidiyor.
Ana bu ne?
Bak karşında iskelet.
Burada, burada, burada.
Ay dur dur bir dakika dur. Deliriyorum.
Ben bunu keserim.
Makarna.
Ben bunu keserim.
Bunu keserim. Şeyler nerede? Yapacağımız o şey. İndirici. Ya şunu çalmayın bir anda be.
<laughs>
Arama arama.
Bence tünele gireceğiz. Tünele gireceğiz ya.
Ben yapmadım.
Kanka nabız
Bence de.
Hiçbir şey yok buralarda.
yokladım, nabız.
Ne oluyor? Yine salak oluyorum.
İnşallah gelmez buraya, çıkacak yer de yok.
Şey var. Borular var da.
Tipe bak ya.
Borular güvenli değil. Ortada kalan
Oha!
Kanka kırmızı bir şey var.
He bu oda. Buradan çıkacağız. Aha bulduk bir tane. Tamam o zaman hepsi tünellerde ya. Of saattir diyorum kimse dinlemiyor kanka.
size bir şey demek istiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Short and bike.
Aynı anda mı basacağız? Gidiyor.
Aa eyvah.
Dördümüz aynı anda mı basacağız?
Hı hı hı. Yes.
Kanka deme. Yalnız mı kal?
Tamam hadi bu oda benim olsun. Siz gidin bulun odanızı.
Ya fuck off.
Yok kanka, bu oda benim olsun. Bu oda benim. Hadi görüşürüz.
Şu an hiç.
Bu benim. Bu benim.
<chuckles>
<laughs>
Kaç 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 kaç. Ne lava kaç ne lava kaç ne lava kaç ne lava kaç. Ne lava kaç. Buradan saklanıyoruz tamam mı?
İyi misiniz? Ne oluyor?
Borular hiçbir yere gitmiyor.
Uçma abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum ben tünelden
Kanka canavar
İyi misin?
geliyor sandım.
kovaladı.
Kanka duydum. İyi misin?
Troll face.
Öldünüz mü?
Troll face bak.
Yok yok kanka.
Nihan abla bacakları şuradandan kolları var.
Hapishaneye mi götürüyor
Ha, oraya nereden girdiniz?
Bura burası.
acaba?
Burası da hiçbir işe de yaramıyor yani.
Sen yine de.
<laughs> Kanka belki.
Sena burada açılacak kapı var. Gel burada açılacak kapı var.
Nihan abla gel burada var aynı. Ben öldüm.
Çikolata iç.
Şu kapıyı açacak mısın yoksa olay yaratayım mı?
Ben öldüm.
Kanka ben testere yere atmışım bir dakika. <laughs>
Aha bulduk.
Ne bokum kanka? Ne bokum?
Çikolata var.
Bak bu gitmiyor yukarı bak.
Oha dolaptakilere bak.
Gitmiyor.
Masada çikolata
O
Gidiyor mu?
var.
zaman basma sırası var.
Masada.
Bunların basma sırası var.
Masada çikolata var.
Sena onları itme.
Sancı.
Masada çikolata var.
Aldım aldım. Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Bakın bakın. Bu
Bunların basma sırası var bak.
çok yavaş oluyor bu bak. Çok yavaş yukarı çıkıyor.
Ana şuna bak. Sümeyye buna bakın.
Olabilir.
Kuleye bakın. Kule yaptım.
Nasıl yaptın oğlum?
Oğlum kule yaptım lan.
Ya bu çöpler ne
Sanat.
Efe olabilir.
ya? Sena'nın evi mi bura?
<laughs> Kanka kes ya.
Biz bir dakika bir dakika. Biz iki kişi kaldığımız için mi acaba yavaş yavaş gidiyor? Diğerleri yapabilir diye.
Kanka. Aa. İki tane yapsak yeter mi yani?
Aa.
Gideyim mi öbür odaya?
Hayır hayır.
Ha.
Yetişebilelim diye sürelerine. Bence öyle. Hadi gidelim.
Aa yok artık hepsi. Tam bir oda burada ama bulmamız lazım.
Demir kapılı odaydı.
Evet.
Üçü yanıyor. Altından geçersiniz.
Aynen bir gel geçelim.
Bakalım nerede?
Aha bu sönmüş galiba. Aha.
Aç onu da. Aç onu da.
Deliriyorum.
Ay geçilmiyor.
Geç geç geç. Geçilmiyor
Ya.
Geçilmiyor hayır.
mu?
I-ı. Yerde. Ay.
Ne öyle be? Ay ay ay, son anda girdim. Çok korktum lan.
Sena git diğerlerini aç bakayım.
Yok.
Arkandan geliyor.
Gel. Onu açtık biz.
Koş. Öldün mü?
Yok yok.
Ruh hastası ya.
Neredesin lan?
Uysal dedik tepemize çıktı. <laughs> Kanka ben mavi kapıyı görüyorum karşımda.
Açıyor açıyor açıyor.
Açtım açtım.
Açtı.
Tamam koş koş, açıldı.
Geç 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 sana geç geç geç.
Ha, bir şey daha açmanız gerekiyor.
Hih, ne?
Arkanda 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 koştum koştum.
Yapacağım.
Devam de. Aa, gelemiyor gelemiyor, tamam gelemiyor. Aha, bu map'i biliyorum.
Kanka.
Bu map'i biliyorum.
See you later alligator.
Oynuyorum.
Aa yanıyor bit bazıları.
Aa.
Yananları sayacağız.
He 4, 1, 5, 3.
3, 4, 4, 1. Sen oku ben açayım.
Tamam git git git.
4, 1.
4, 1, 5,
Hı. Hı hı.
3, 1, 4.
Tamam gel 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 delirmeden. Hadi koş.
Delirmeden.
Delirmeden.
İyi alalım ben.
Güzel. Helal çocuklar. İyi iş çıkardınız.
Oh. Yaptık lan.
Ya yine mi mağara be?
Ay. Ay hayır.
Ya bu oturan kim Allah aşkına?
Ben
Vallahi
ben.
Ne olur.
yaşlandım ya.
Ne olur çık ya.
Kanka olmaz.
Heh.
Ya böcek varsa böceğe yakalanamam Sena gibi.
Yok yok.
<laughs>
Travma.
Oha ne diyor bu?
En izleyicilik yaparsın ya.
İbret.
<laughs> İbretlik.
İbret alem.
<laughs>
Aha.
Deliriyorum ben ama öleceğim.
Ana Rüya. Ben de.
Hassasiyetim az önce milyon x'ti.
Kanka, lock the doors behind you.
Ne?
Lock the doors behind you.
Hayır. Hayır.
Olmaz.
Emergency.
E ben deli gençler
Neredesiniz?
Please evacuate the.
ölüyorum ya.
Kanka
Açık kapıyı ne olur.
Ya
<laughs> Sen
gel gel, açılıyor kapı gel.
of ya of.
Gel gel açılıyor. Evet, malın birisi burada hayata gözlerini yummuş.
Aa, bilgisayara girdim ben.
Aa, bilgisayara boot atıyoruz.
Bilgisayara bağlandım.
Aynen.
Ne yapıyoruz?
Boot atıyoruz.
Bilgisayarları mı resetleyeceğiz? Ben bunu resetliyorum.
Aynen. Peki
Allah belasını vermiş.
Gel Yusuf diğer odaya.
Nihan abla. Aha, bir şey duyuyorum bak bir şey duyuyorum.
Ses ne? Evet ben de duyuyorum. Aa burada bir şey var.
Aa kapıda kilit var işte bak kapıda kilit var.
Yusuf geliyor.
Ben kimleyim acaba?
Bu kim?
Sena. Sena Sena.
Kanka aç kapıyı aç, benim benim.
<chuckles> Zümeyye Zümeyye kapıda. <chuckles>
Ha.
Kanka açın. Beni almadınız beni.
Tamam. <laughs>
Kanka açın. Ne olur kapatın. Ne olur kapatın geliyor.
Oha çok kötü geliyor biri. Kapıyı kilitleyin kilitleyin. Ya Yusuf'un ölüsünde kaldım ben ya.
<laughs> Nasıl açtın şunu bunu?
Aa açıldı.
Bu kapalıydı.
Ne açıldı? Ne açıldı? Bana da söyle.
Kilitli olan kapı açık.
Kilitliydi kapı. Sümeyye açtı onu.
Şunu kapıları arkandan kilitlesene.
Üfledi
Kanka bütün
Lan tersten
galiba.
anahtarları yine üzerinde biriktirmiş çilingir işte ya.
kapandı.
Dev oradan biliyoruz biz.
<laughs> Çilingir.
Buradan geliyordu işte o ayak sesleri güm güm. Ay içeride.
Evde biri var, biri var. Biri var evde. Aa!
Ay evet burada.
Paşam ne haber ya?
Ay bu ne çok çirkin.
Elinde levye var. Bize yardım eder bence.
Ses geliyor. Burada da biri var.
Diyeceğim. Beni yalnız bırakmayın ha.
Oha bu çok büyük bir ev. Bu kesin açıktır. Biliyordum ya.
<clears throat> Neredesiniz?
Sen girsene önden.
Neredesiniz? Neredesiniz ne olur?
Burada burada bak ışık yakıyorum bak.
Gördüm.
Kanka burada. Kanka burada önümde önümde önümde.
Selektör ediyor bana.
Yukarıda mı? Geliyor, geliyor, geliyor. Garajı açık buranın. Niye buraya soktun bizi? Mal.
Oğlum her evde bir şey var lan.
Ya Sena mal mısın sen ya?
Size bir teklifim var. Bir evin canavarı da biz olalım.
Kanka.
Oğlum bu dışarı çıktı size doğru geliyor.
Evo yaptı chat.
Oldu mu şimdi?
Sanırım katilime gitmek zorundayım.
Tamam. Sümeyye ile Çağla bilgisayar resetliyor. Yus yus hayat mücadelesi veriyor dışarıda şu an.
Ben ölüyorum.
Arkanda.
Hem de gerçekten. Bilmediğin eve niye girdin?
Biliyor musun?
Biliyor biliyor burayı biliyor.
Oha bu ne?
Ha, dedim
Buraya aşinayım da. Bu ne? Oha kendi müzisyen.
devasa gerçekten. Gel.
Lan ne oluyor?
Ay.
Kendini kapıyı nasıl açtı?
Çağla neredesin? Beni bulsana.
Kitle.
Kilitledim kilitledim tamam oh kilitledim.
Çağla.
Çağla yiyor.
Nerede?
Kanka ben nerede olduğuma dair hiçbir fikrim yok.
Çağla dışarıda bir evde. Çağla çıkışa yakın çıkış kapısına.
Aa, kapımın önünde.
Kapa kapa. Oha odaya bak.
Örümcek.
Bu odada bir şeyler dönmüş.
Çok iyi. Kanka bilgisayar var. Bilgisayarı başlat. Bilgisayar var arkanda.
Tamam be. Üf.
Arkanda
Herkes
Bu eve
bilgisayar var.
görev odak.
girdiniz mi? Bu eve girdiniz mi?
Bence kapını kitle. Bence kapını kitle.
Ne söyleyeceğim? Bir dakika bir dakika. Bir dakika.
Error yedin.
Yok yok kalktım bilerek kapıyı kilitlemek için.
Ha.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
Şurada
Kaç tane vardır bilgisayar?
Hı.
çok tane.
5-10 tane vardır.
Bence çok ev olduğu için çok tane var.
Kanka galiba hepimize dörder tane düşüyor.
Ama hepsine girilmiyor. Sen nereden uydurdun bunu 2
Oo.
<laughs>
saniyede ya?
Matematik hesaplaması.
Tepegöz'ün jumpscare'ini görmedim ama Levye adamın hiç korkunç değil.
Levye adam.
<laughs>
Peki.
Ne yapacağım şimdi?
Evet.
Kapımın önünde.
Half sayfa adam.
Kapımın önünde ne yapacağım?
Kanka bir şey olmayacak.
Bekle gidiyor.
Öleceksin belki de. Bug'a girmiş olabilir.
Öleceksin belki de.
Çünkü kanka gitmiyor gerçekten yani. Gerçekten.
Gitmiyor kanka. Yarım saattir levyesi şu kapıdan geçiyor. La ben ölüyorum ananı satayım. Ye iç ye iç ye iç.
Ya it. Allah'ım delireceğim.
Sümego patladı.
Kanka ben içecek içmeyi unutmuşum.